Herkes köyde çok mutluydu. Köylüler tarlada çalışıyordu. Kuşlar ağaçlarda cıvıldıyordu. Ve sonra hava bir anda karardı.
Ana ne oluyor la?
Ve sonra gökyüzünde bir şey görüldü.
<laughs> Hepinizi yok edeceğim. <laughs>
Ana sen bizim evimize ne oldu böyle?
Hepinizi yok edeceğim. Hepinizi. <laughs>
Ve köy mahvolmuştu.
Bütün dünyayı yok edeceğim.
<laughs> Kardeşim kardeşim kardeşim.
Efendim kardeşim?
Birader dünya yok oluyor.
Nasıl yani?
Birader hava bir anda karardı. Ondan sonra gökyüzünden bir şey indi. Bir baktım birader bütün köyü yok etmeye başladı. Bütün köyleri öldürmeye başladı. Onu durdurmamız lazım kardeşim.
Ha? Birader peki sen şu anda şaka yapmıyorsun değil mi?
Ya kardeşim saçmalama, ne şakası? Şu anda bize doğru geliyor. Öldürecek bizi, öldürecek birader, öldürecek bizi, öldürecek, bir şey yapmamız lazım.
Tamam birader sakin ol, merak etme. Şimdi en güvenli evlerimizi yapacağız, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, hızlı olalım bak zamanımız yok.
Ben evimi bu bloktan yapacağım kardeşim.
Ben de bu blokta yapacağım birader.
Tamamdır o zaman en güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım. Hadi bakalım evimizi yapmaya başlayalım. Evimi çok güvenli yapmam lazım. Vallahi Arda'nın anlattığına göre çok tehlikeli bir şeymiş de anlattığı şey. Neyse bakalım şöyle çok güvenli yapacağız evimizi. Hatta evimin içine bir tane depo yapacağım, yani saklanma alanı. Şöyle yapalım bakalım evimizi. Hop hop.
Arkadaşlar vallahi siz de gördünüz. Gördüğüm şey çok tehlikeliydi arkadaşlar. Bütün köyü yok ediyordu. Gözümüzün önünde masum insanlar öldü. <laughs> Çok kötüydü vallahi. O yüzden şimdi buraya çok güvenli bir ev yapmam lazım. Hem de bayağı bir güvenli ev. Eğer güvenli ev yapamazsak ayvayı yeriz. Hadi bakalım şöyle güvenli evimizi biz yapmaya devam edelim en iyisi. Şöyle şöyle yapalım bakalım. Hop.
Evet görmüş olduğunuz gibi evimin dışı neredeyse bitiyor. Şöyle koyalım bakalım şunları. Şöyle evimizin şimdi bir de çatısını yapacağız. Şöyle evimizin çatısını yapalım. Şöyle yapalım bakalım evimizin çatısını. Hop şuraya şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Evimizin kapısını yapmak için şöyle buraları kırmamız lazım. Buraya iki tane güvenli kapı koyalım. Şöyle şifre de koyalım kapımıza. Şifremiz 2525. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 2525 yazınca kapımız açılıyor ve içeri giriyoruz. Buralara kırılmaz camlar koyacağım. O yüzden şuraları şöyle kıralım bakalım. Buraya da şöyle kıralım. Burayı da şöyle kıralım. Şöyle kırılmaz camlarımızı yerleştirelim. Buraya da şöyle yerleştirelim. Sonra buraya da şöyle yerleştireceğiz. Evet görmüş olduğunuz gibi kırılmaz camlarımızı koyduk. Bunlar hiçbir şekilde kırılmıyor. Hatta test edelim. Evet şimdi bu camları ben füze atacağım ve bu camlar kırılmayacak. Hazır olun bakalım. 3, 2, 1. Evet attık. Görmüş olduğunuz gibi camlardan bir tanesine bile çizik olmadı. Şöyle atalım bakalım şunları şöyle. Evet görmüş olduğunuz gibi bir tane bile çizik yok. Bu camlar çok kaliteli camlar.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaptım. Şöyle kapısını yapalım buraya. Şurada şöyle kıralım. Buralarda kırılmaz camlarımızı koyacağız. Şöyle kırılmaz camlarımızı koyalım. Buraya iki tane şöyle demir kapımızı koyalım. Buraya da şifre koyalım. Şifremiz 1 2 3.
<laughs> Bence çok zor bir şifre, kimse çözemez bunu. Yerleri de katman kayasına çevireceğiz şimdi. Şöyle yapalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi katman kayasına çevirdim. Şöyle kapımızı açalım. 1 2 3 tamamdır. Buraya yatağımızı koyacağız. Buraya da sandığımızı koyacağız. Bu sandığın içinde silahlarım var. Ve şimdi evimizin etrafına lav tuzağı ekleyeceğim. Şöyle lav tuzağımızı ekleyelim bakalım, tamamdır. Evet. Şöyle şöyle ekleyelim. Sonra aynı şekilde buraya da böyle. Sonra gidelim şöyle şuraya da şöyle ekleyelim. Tamamdır. Buraya lav bloklarını ekleyelim. Buraya da elektrikli duvar ekleyeceğiz şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi elektrikli duvarımı da ekledim. Bu kumanda olmadan hiçbir şekilde buradan kimse geçemez. Hatta size göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi geçemiyorum. Hadi bakalım şu an şekilde buraya da şöyle ekleyelim bakalım. Tamamdır, buraya da ekledik. Şöyle şuraya da ekleyelim bakalım. Buraya da ekledik. Buraya da ekleyelim aynısından şöyle. Tamamdır, buraya da ekledik. Bir de evimizin etrafına dikenli tuzaklardan ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle dikenli tuzaklarımızı da ekleyelim. Evet, üstüne bastığınız gibi böyle dikenler çıkıyor. Bu çok tehlikeli dikenler. Aman yani dikkat etmemiz lazım. Şöyle ekleyelim bakalım şuraya. Ancak gidip buraya da ekleyelim şöyle. Tamamdır. Şöyle ana yanlış yerlere koydum. Neyse tamamdır, şöyle şöyle ekleyelim. Şöyle. Ve son olarak buraya lazer tuzağı eklemek istiyorum. Ben evim daha da güvenli olsun. Garanti alalım. Şöyle buraya hemen bir üstüne bir blok koymamız lazım. Şöyle buraya da koyalım. Buraya da. Şöyle lazerimizi koyalım. Şöyle hop alalım buradan. Evet, görmüş olduğunuz gibi lazerimizi koyduk. Aynı şekilde buraya da aynısından yapacağız. Şöyle tamamdır, buraya da koyduk. Şöyle de şöyle koyalım bakalım şöyle. Evet, buraya da koyduk. Buraya da koyalım bakalım şöyle. Evet, aynısından buraya da koydum. Evim bence çok güvenli oldu. Evim size güvenli oldu mu? Eğer güvenli olduysa yorumlara 1 yazın. Kötü olduysa yorumlara 2 yazın.
Evet arkadaşlar, şimdi burasını katman kayasına çevireceğiz. Şöyle katman kayasına çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi katman kayası yaptım. Şimdi evimizin altına bir tane sığınak yapmamız lazım bizim. Şöyle o yüzden buraları kazalım bakalım. Şöyle kazalım. Şöyle buraları kıralım bakalım. Tamamdır, buraya kırdık. Şurayı da şöyle kıralım. Sonra burayı da aynı şekilde şöyle kıralım bakalım. Sonra buraya şöyle kıralım. Sonra yine buradan buraya böyle kıralım. Sonra yine şuradan da şöyle şöyle kıralım bakalım. Şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi bence bu kadar yeterli. Buranın da duvarlarını katman kayasına çevirmemiz lazım. Şöyle burası zaten sığınak olduğu için buraya hiçbir şekilde zarar gelmemesi lazım. Şöyle yapalım bakalım. Sonra buraları da katman kayısından yapalım. Buraya da aynısından katman kayısından. Buraya yatağımızı koyalım. Ondan sonra buraya sandığımızı koyalım. Buraya çekmecemizi koyalım. Gardırobumuzu koyalım. Bilgisayar masamızı koyalım. Buraya bir tane dolabımızı koyalım. Sandalyemizi koyalım. Şöyle bilgisayarımıza kasamızı da koyalım. Buraya da bir tane saat koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sığınağımı yaptım. Şöyle merdivenler koyalım. Hop. Buraya da şöyle tuzaklı kapılardan kapatalım. Tamamdır, çok güzel oldu. Gizli sığınağımızı gizlemek için de üstüne bir televizyon koyacağım. Bence hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Şöyle koltuklarımızı da koyalım. Tamamdır. Buraya şöyle kitaplık koyalım. Buraya da koyalım şöyle. İki tane masamızı koyalım. Bir de sandalye koyalım şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi evimin içi bitti. Bence çok güzel oldu. Ana Arda'ya baksana, Arda garip garip şeyler yapmış. Bakalım ne yapmış. Arda birader sen ne yaptın?
Kardeşim görmüş olduğun gibi evimi çok güvenli yaptım, görüyor musun?
Oha vay canına, vallahi çok güzel olmuş. Bu duvardaki şeyler ne? Aa, geçemiyorum ben buradan.
Evet birader, orada elektrikli duvarlar var, yani görünmez duvar onlar.
Görünmez duvar mı?
Vay canına, lazerler falan da var.
Birader onlardan uzak dur. Eğer lazere değdiğin anda senin paramparça olursun ona göre.
Anladım kardeşim, lav tuzağı var ve kardeşim yerlerde dikenli tuzaklardan da var. Evi çok güvenli olmuş.
Evet birader, evim çok güzel oldu ama yani birkaç bir şey daha kaldı. Onları da yaptıktan sonra evim bitiyor. Sen ne yaptın?
Kardeşim benim de çok az kaldı, merak etme. Benim de evim bitmek üzere ama ben evim için çok güzel yaptım. Evimin altına bir tane sığınak yaptım.
Oha, sığınak mı? Benim aklıma gelmedi ya.
Evet birader, ben sığınak yaptım. Eğer herhangi bir duruma karşı sığınağa gidebileyim diye.
Ha anladım kardeşim, acil durum yeri yani.
Aynen öyle kardeşim. Şimdi ben de evime tuzaklar ekleyeceğim. İlk önce evimin dışına şöyle lav tuzağını eklememiz lazım. Şöyle lav tuzaklarını ekleyelim bakalım. Şöyle buraya da ekleyelim. Ondan sonra aynısından buraya da ekleyelim. Sonra şuraya da şöyle ekleyelim bakalım. Tamamdır, buraya da ekledik. Şöyle lav bloklarımızı da koyalım. Evimin etrafına ben de dikenlerden ekleyeceğim. Şöyle dikenlerimizi eklememiz lazım. Şöyle de ekleyelim bakalım. Tamamdır. Şuraya da aynısından ekleyeceğiz. Şöyle tamamdır, ekledik. Buraya da ekleyelim şöyle. Şöyle ekleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi diken tuzağımızı da ekledik. Ve şimdi buraya örümcek ağları ekleyeceğim. Örümcek ağı tuzağı. Bakın şimdi buna göre görmüş olduğunuz gibi buna eğer girerse burada yarım saat kalıyor ve ben de onu vurmuş olacağım. Örümcek ağına yakalanırsa, o yüzden burada örümcek ağlarını da koyalım şöyle. Koyalım bakalım şöyle, koyalım koyalım. Evimizin önüne de aynısından koyalım şöyle. Şöyle koymaya devam edelim. Buraya da koyacağız aynısından. Şöyle hızlıca koyalım bakalım, hızlı olmamız lazım.
Birader sana kötü bir haberim var.
Ne oldu kardeşim, söyle bakalım, neymiş kötü haber?
Kardeşim 2 dakika sonra burada olacak.
Ne? 2 dakika sonra burada mı olacak?
Evet birader, o yüzden hızlı olman lazım.
Ana tamam kardeşim, merak etme, zaten bitmek üzere, anda bitti. Son olarak buraya güvenli bir tane kapı eklemem lazım. Şöyle kıralım bakalım şuraları, tamamdır. Şöyle demir kapılarımızı ekledik. Görmüş olduğunuz gibi demir kapılarımı ekledim. Buraya da şöyle şifre koyalım. Şifremiz 1 2 3. Bence çok zor bir şifre oldu.
Birader aynı şifreyi ben de koydum.
Ne? Sen de mi koydun? Allah senin belanı vermesin Arda.
Ya kardeşim ilk önce ben koydum, Allah Allah. Niye benim Allah belamı veriyor?
Allah Allah ya. İyi tamam, vermesin vermesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim evim bitti.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim evim de bitti. Benim evim çok güvenli oldu.
Arkadaşlar sizce hangimizin evi daha güzel olmuş? Eğer benim evimi seçiyorsanız yorumlara 5 yazın.
Eğer arkadaşlar benim evimi seçiyorsanız da yorumlara da 10 yazın.
Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bence benim evim daha güzel ve daha güvenli.
Hayır biraderim, benim evim daha güzel ve daha güvenli. Çünkü baksan hem daha çok tuzak var ve sığınak var ve ölmeyeceğim ben birader, ama senin üstüne bir tane bomba düşse sen ölüp gidersin.
Yo birader, benim evim daha güvenli. Bak bende lazer var ve görünmeyen duvarlar var.
Göreceğiz bakalım kardeşim, yorumlarda ne yazacaklar.
Bütün köyleri yok ettim. Hey! Burası da neresi böyle? Acaba burada birileri yaşıyor mu? Şimdi öğreneceğiz. İlk önce bu evi patlatacağım. <laughs> <laughs> Hey, bir dakika. Bu ev neden patlamıyor? Aa, bu eve neden bir şey olmuyor?
Vallahi şu anda evime füzeler yağıyor. Ama Allah'tan çok güzel bir bloktan yaptım evime, evim hiçbir şey olmuyor. Sanırsam artık savaş zamanı. Şöyle çıkalım bakalım dışarı, şifremizi de yapalım. Aa, sonunda gelmişsin.
Hey, sen de kimsin?
Benim adım Gürol, sen kimsin?
Ben buranın sahibiyim.
Allah Allah, öyle mi?
Evet, sen bana karşı mı geleceksin?
Evet tabii karşı geleceğim, hiçbir insanları öldürmene hakkın yok.
<laughs> Bana karşı gelemezsin. Hepinizi yok ederim.
Hadi bakalım gelip yok etsene.
Sen demek ki savaş istiyorsun. Tamam öyle olsun. Hadi gel bakalım o zaman. Savaşalım evlat.
Birader ne yapacağız?
Şşş, sen orada dur kardeşim, tamam mı? Bu savaş sadece onunla benim aramda.
Ama birader bu çok tehlikeli olacak.
Hayır kardeşim, buna sen karışma. Dediğim gibi sadece benimle onun aramda savaş. Seni yok edeceğim pislik.
Hadi gel bakalım o zaman.
Allah, gör bakalım şöyle. Hadi bakalım. Ah, seni yok edeceğim, seni yok edeceğim.
<laughs> Beni yok edemeyeceksin hiçbir şekilde.
Öyle mi? Hadi bakalım o zaman.
Evet, beni yok edemezsin. Ben seni yok ederim. Beni yenemeyeceksin.
Hadi gel bakalım o zaman. Hadi seni geberteceğim. Al bakalım şöyle. Gel bakalım bir tane daha ye bakalım. Şunu da ye bakalım.
Aa, beni kızdırdın.
Demek kızsın öyle mi? Gel bakalım şu mermiyi de al şöyle. Şu mermiyi de al.
Aa, yeter artık, gel buraya. Bu kılıcımla seni yok edeceğim.
Al bakalım biraz da nükleer silahımın tadına bak istersen.
Hayır. Aa, bu canımı yaktı.
Bekle, ben daha çok canını yakacağım senin. Al bakalım şu ateşin de tadına bak.
Hayır, yanıyorum. Aa, bu savaşı kaybedemem. Bu savaşı kaybedemem. Hayır. Hayır.
Ne oldu öyle? Evet, bu onun ruhu. Öldürdüm.
Birader onun işini bitirdin.
Evet kardeşim ama çok zorlu bir savaştı. Ah, ah.
Kardeşim, kardeşim iyi misin?
Ah, hiç bilmiyorum kardeşim. Ah, başım çok ağrıyor. Çok yoruldum. Beni evime götür.
Tamam kardeşim tamam. Seni eve götüreceğim.
Ah, evet canım alem, bir maceramızın daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ah, ben çok yorgunum, şimdi eve gidip uyuyacağım. Her tarafım çok ağrıyor. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman şu an ekranda çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, şu an ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsan inşallah bütün dileklerin ve duaların gerçek olur. Amin. Hadi tıklasan ne bekliyorsun? Tıkla tıkla. Görüşürüz. Bay bay.